Günaydın sevgili takipçiler. Bugün köyümüzden güzel bir güne günaydın diyerek sizlerin karşısındayım. Evet sevgili takipçiler, biraz köyde sabahın erken saati, şöyle halam kalkmış erkenden kuşburnu kaynatıyor. Ben de bunu küçük bir vlog yapmak istedim. Eniştem de şöyle oturmuş, oh traktörün dibinde, temiz hava mis gibi. Şöyle gelelim şimdi, ben tavukları bir çıkaracağım kümesten. Oh enişte, hayat sana güzel. Ne güzel maşallah. Emekliliğin tadını çıkarıyorsun da traktör. Tam çiftçi olmuşsun. Şöyle dedim ki güzel, işte havası ne kadar güzel sabah sabah ya.
He?
Havası çok güzel ya. Senin buranın ayrı bir havası var.
Temiz ya aşağıda.
Azıcık da şey olmuş, soğumuş ama güzel. Değil mi? Şöyle gireyim. Halam erkenden kalktı maşallah, kuşburnunu kaynattı. Şimdi bir de kuşburnu bitti diyorlar. Hala hiç bitmemiş, dur. Kuşburnunun mevsimi bitti diyorlardı.
Yok yok, dolu dolu her şey, pazar yığılı yığılı.
Ha, bakalım maşallah halam kaynattı, bitirdi.
Öldüm öldüm emmi, 2 gündür yemin ediyorum akşam burada zor.
Zor değil mi şey yapması?
Sen geçirirken şu iki dallarım ikisi düştü, orada oturamadım.
Şura bahçem. Buradan da bir şey alıyor mu hala? Yok.
Domatesim ne yok, susuzluktan sular kesildi.
Bu su niye kesilir anlamıyorum. Şöyle bir de evin arkasına doğru gidelim halam. Şimdi kavanozları kuşburnu dolduracak. Şurada yine şu aşağı mezarlığımız var. Daha önce de bir video çekmiştim halamın buradan. Şöyle gelelim. Ah, domateslere bak. Evet. Evet halam şimdi kuşburnunu yaparken ben de kahvaltı hazırladım sevgili takipçiler. Şöyle güzel bir köy melemeni yaptım. Domatesinden çok güzel organik. Organik kahvaltı hazırladım. Çayımı da demledim. Evet, çayımızın altına birazcık su bırakalım. Bahçeden topladığım domatesler şöyle gerçekten mükemmel. Topladım biraz önce. Domateslerle melemen yaptım. <clears throat> Kümesten aldığım yumurtalarla da güzel bir yumurta haşladım. Yanına da köy acur diyoruz. Ondan peynir, zeytin. Köyde ne olsun, Allah bereket versin. Güzel bir kahvaltı hazırladım.
Şimdi
Şöyle bir gidelim halama doğru bakalım. Halamı kuşburnu doldurmak üzere. Onun videosuna devam edelim. Evet, şimdi eniştem karıştırmaya başlamış. Hala dolduruyor mu?
Dolduruyor.
Heh, iyi maşallah. Halam şimdi kavanozları dolduruyor. Hadi enişte karıştırayım ben. Sen şöyle tut da ben karıştırayım. Tamam.
Tamam.
Buraya biz dalan hala hiç yakmıyor. Yapıyormuş gibi yapıyorsun.
Şey, dibine sarar bir altı yanı altı yanmasa.
Hala ben onu sardırır mıyım? Hala ben de bu köyün kızıyım. Enişte ne diyor bu?
Siz bize çekmişsiniz zaten.
<laughs> Hamarat, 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 hamarat.
Sen bir can.
Halam daha hamarat.
Bir daha evlenirsem Ayşe diye birisini almayacağım. <laughs>
Hala duydun mu?
Aman almazsa giden de gözüm.
İsmi Ayşe olmasın da ne olursa olsun.
<laughs> Çok sevdiğim. İzle izle dinle, tamam mı?
Haydi yayınla bakalım.
Şimdi bu şekilde kaynattık. Hala önce
Enişte köy hayatından memnun musun?
Memnunum.
Daraldım ben onu
Emek şapka. Bu şapkanı da bir çıkaraydın şöyle şapkasız yaş.
Ya boş ver şapkayı da.
Ya belki bir isteyen çıkar seni enişte.
Ben isteyemiyorum.
He.
Kız ben hemen peşime düşüyorlar kızlar.
İşte şapkan var ya, belki düşmeyebilirler yani. Eniştemle halam sabah çok erken saatlerde kalktılar. Şu şekilde kuşburnunu kaynattılar. Halam tabii ki çok yoruldu birazcık.
Ben şu ağacı söndürüyorum Ayşe.
Söndür söndür daralttı beni.
Söndür enişte, söndür. Söndür enişte. Hatta hala bunu yere alalım. Enişte bunu yere alalım enişte.
Geri alalım o koyun değişecek gel.
Enişte yere alalım.
Hayır. Bırak onu öte kalkarlar benim ki.
Ya bir dakika dur ya.
Şimdi bu şekilde hepsini dolduracağız.
Hadi tut hadi. Başka nerede?
Ben de şu tavukları çıkartayım.
Anlı sen ama şişe yok mu başka?
Yok. Ben daha vişne çilek reçelini de boşalttım.
Ya.
Evet hala.
O kırık.
Dur. Neyim ben?
Bir koltuğu aman doldurma şu şarj aletini getiremedim.
Aşağıda şey o var. Ben onu temizliyorum sana. Çöp mü olsun enişte?
Hı?
Halam o kadar emek veriyor. Çöp mü?
Şu kadar uğraştım şuna.
Kız daha onu daha onu yapacak kendini onu daha şimdi.
Hiçbir şey çöp olmaz.
Ayran. <laughs>
İlknur bir şuraya kazıyım kız.
Şuradan alsana enişte biz al hala. Şöyle dur da al enişte.
He?
Şöyle dur daha net al.
Tut şunu.
Kuşburnu ayranı yapacak.
Nasıl olmuş doğru söyle. Çok koyu oldu yalnız. Olsun. Ben koyusunu seviyorum.
İyi olmuş mu gerçekten?
Şişe de bozuluydu açıp da.
Lezzet tadı iyi mi tadı? Tatlılı.
Anam dolapta yarım kuşburnu vardı.
Tatlılığı iyiyse iyidir.
Çok güzel enişte. Harika olmuş. Ekmeğine çikolata gibi sür ya.
Şey kızlar diyormuş ki ne Cevariye'nin ama Leyla'ya itmişler. Ben ittim verdim ben ittim ha. Şey demiş kız demiş Cevariye'nin kızları Leyla'ya gelmiş.
Oo, yoğurt gibi olmuş kız.
Çok güzel olmuş kıvamı.
Ayşe bu yoğurt gibi olmuş bunlar kız.
Getir getir sıyla kaşığına doldur. Kaşığı versen bana. Bunu yere koyma gayrı şunu.
Şöyle koyamadım.
Şunu bana ver. Kaşığı getir. Kaşığına onu doldur getir.
Geri kalan da sofraya doldur.
He he he. Sofraya dolduracağım.
Yenmiyor ki o kadar ya.
Ne bileyim açız ya enişte şimdi.
Ha?
Açık. Acıktık hala öyle yapma. Doldur kaşıkla.
Dur dur kaşık.
Soğutuyorum ama.
Oo, yoğurt gibi olmuş kız.
Gerçekten çok koyu olmuş.
Kaymak gibi.
Geçen sene Cansu bek beğendi babaanne. 4 şişe aldı. Bir şişe verdi mi? Oğlum iyi. Cansu'nun oğlu buna ölüyor, ölüyor. Ben bunu şimdi elimi yıkayacağım. Onu doldurak, onu kapatak. Ağzını gözünü temizleyek de git.
Hala kavanozu ver oradan şeyini bana.
Var mı onun kapağı bakalım.
Var, getirdim.
Hadi bakalım.
Kardık. Nereye gidiyorsunuz? Sabah yumurtalarını erken saatte almıştım haşlamak için.
Oraya koyacağım.
Hadi gelin bakalım. Evet, halam hala kuşburnuyla uğraşıyor.
Yok mu yanında getir?
Ben de şöyle eve gideyim, sofrayı hazırlayayım.
Oo, koca bidon dolu.
Melemen falan yapmıştım. Dur enişte. Şu köy enişte, yemin ederim bir manzara. Ne kadar güzel ya Rabbim.
Cansu diyor ki de bu evi alıp Ankara'ya götüreceğim diye.
Karnım bile doyuyor şöyle görünce benim burada. Evet, şimdi kahvaltımızı ediyoruz. Kahvaltımızdan sonra
Ben evimi verir miyim Ankara'ya hiç?
Geleydi anam burada.
güzel yemeğimizi hazırladık.
Evet.
Kuşburnumuzu bitirdik. Kahvaltımıza oturduk. Şimdi güzel köyümün manzarasından herkese hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Biz kahvaltı ediyoruz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Halam da enişteme afiyet olsun. Ellerine sağlık, her şey için teşekkür ederim.